Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Murathan Mungan'a ait olan dokuz yüz doksan beş kilometre. Murathan Mungan yirmi bir Nisan bin dokuz yüz elli beş İstanbul doğumlu. Mardinli. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünü bitirdi. İlkin çeşitli dergi ve gazetelerde yazıları ve şiirleriyle görünen yazarın ilk kitabı bin dokuz yüz seksende yayımlanan Mahmud ile Yezida'dır. Daha çok şiirleri, hikayeleri, roman ve oyunlarıyla tanınan Murathan Mungan aynı zamanda radyo oyunu, film senaryosu, şarkı sözü yazdı. Çeşitli alanlara dağılmış yirmi yıllık çalışmalarından yaptığı özel bir seçmeyi Murathan doksan beşte topladı. Dünya edebiyatından öyküleri, denemeleri bir araya getirdiği seçkiler hazırladı. Çeşitli yazı ve denemelerini kitaplaştırdı. iki bin öncesinde çıkardığı tüm şiir kitaplarını içeren on üç artı bir toplamından sonra iki bin iki yılında yedi öykünün yedi kitapçık olarak bir kutu içinde yer aldığı yedi Mühürü yayımladı. iki bin beşte ellinci yaşı için hazırlamış özel bir basım olarak yayımlanan elli parça Mungan'ın kitap olarak yayımlanacak dosyalarından farklı türlerde parçalar içeriyordu. Değişik kitaplarından seçtiği şiir ve öykülerini Doğduğum Yüzyıla Veda, Doğu Sarayı, İskambil Destesi gibi her biri ayrı bir bağlam gözetilerek hazırlanmış seçkilerde topladı. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Murathan Mungan'dan bu kez sürükleyici bir kara polisiye. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı ama karmaşık görünenin de sonuçta su gibi açık olduğu bir siyasi, psikolojik ortam yaratıyor Mungan. Edebiyatımızda ender rastlanan, beklenmedik bir baş kahramanın peşinde ülkenin yakın geçmişinden tanıdık gelebilecek karmaşık ağların izini sürüyor. Kimi düğümleri çözüp yeni düğümler atarken okuru da nefes nefese bir yolculuğa davet ediyor diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabın kırk üçüncü sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Antep'ten Adana'ya günün her saatinde otobüs kalktığı kalmış hatırında. Ancak geceleri çalışmayan Antep firmalarının yerine Mardin, Van, Diyarbakır, Urfa'dan gelen gece otobüsleriyle gidildiğini, bu otobüslerin otogara girmeden yolcularını yol üzerinden aldıklarını hatırlıyor. Önceki geliş gidişlerinden tanık olduğu gibi Antep otogarının önü araç ve insan yığılmasıyla iyice tıkanmış durumda. Ortalığa insan sesiyle motor seslerinin birbirine karıştığı ulumaya benzeyen bir uğultu hakim. Otogara özel araç girişleri yasak olduğu gibi taksilere de ancak müşterilerinin yükü ağırsa izin veriliyor, yoksa yolcularını kapıda indiriyorlar. Bu da yetmiyormuş gibi civar ilçelerden ve illerden gelen bazı otobüsler de içeri girip otogarın curcunasına dalmaktansa yolcularını gar kapısının önünde indirip bindirdiğinden tıkanıklık gün boyu dağılmak bilmiyor. Antep otogarının zaten hayli dar olan giriş çıkış kapılarından perona girerken ya da geri geri çıkarken yaşanan duvara toslamak ya da otobüsün aynasını sürtüp kırmak gibi ufak tefek kazalar buranın curcunasının gündelik manzaralarından sayılıyor. Otogarın kahvesiyle lokantasının iç içe bulunduğu yirmi dört saat açık olan mekana Antep'in ne kadar kırığı, esrarkeşi, haytası, kopuğu varsa doluşmaya, yetmiyormuş gibi geceden gelip sandalyeler üstünde sabahlayan yolcularla olur olmaz dalaşmaya başladığından beri bir otogar karakolu yapılmış buraya. Terör olaylarının iyice tırmanmasıyla da askeri inzibat yerleştirilip saat başı devreye çıkartılır olmuş. Sanki burada bir şehirden diğerine değil de sınır geçip başka bir ülkeye gideceksin. Gara girdikten sonra kendisine söylenen otobüs şirketinin önündeki yolcular için ayrılmış aralıksız tahta sıraya oturup beklemeye başlıyor. Ellerini arkada bellerinde kavuşturup çatık kaşlı dolaşan belediye inzibatlarının kuytuya çektikleri seyyar satıcılardan rüşvet aldıklarına tanık oluyor. Çevirip sorsan Müslümanım der. Cuma namazlarını kaçırmaz. Haram bunların sade dünya malına iştah kabartan ellerine değil, ruhlarına da işlemiş diye geçiriyor içinden. Ahiret korkusu insanları Müslüman yapmaya yetmiyor. Tabanca korkusu da gerek bunlara. O sırada karşıdan çalımlı bir yürüyüşle onun bulunduğu tarafa doğru gelmekte olan biri dikkatini çekiyor. Beklediği kişi olmalı bu. Sivil polis olduğu her halinden belli. Senelerce belinde silah taşımanın verdiği alışkanlıkla sağ kolu hafif arkaya sallanıyor yürürken. Oysa adam yanından dosdoğru geçip az ilerideki otobüs firmasının yazıhanesine giriyor. Bir süre sonra da çıkıp gözden tamamen kaybolan dek uzaklaşıyor.
Etrafta görünen kişilerden hiçbirinin beklediği adam olmadığını düşünüyor. Neden sonra birdenbire başında biri bitiveriyor. Bu sinsice hesaplanmış bir hareket mi, bir tesadüf mü, bekleyip görmek gerektiğini düşünüyor. Bir süre ayakta durduktan sonra gelip yanına oturan adam elindeki şalgam suyunu iştahla içerken diğer elindeki gazeteyi aralarına koyuyor. Bir süre etrafa göz gezdirdikten sonra iç cebinden çıkardığı sigarayı yakıp üst üste birkaç nefes alıyor. Kayıtsız hareketlerine bakarak yanına oturanın beklediği kişi olduğundan tam ümidi kesecekken adam başını bile çevirmeden yarıda kesilmiş bir sohbeti kaldığı yerden sürdürüyormuş gibi sakin bir tonla "Eskiden Dicle ile Fırat'ın suları Adana'da kavuşurmuş diyorlar, öyle mi?" diyor. Adamın soğukkanlılığındaki profesyonellik karşısında uğradığı şaşkınlığı belli etmeden tuttuğu soluğunu sessizce boşaltıyor. Peki suyu nereye akarmış hoca? Yolu değişmiş midir? Diye bir başka soruyla karşılık veriyor o da. Değişmemiştir. Adana'dan sonrasına akar denilmiştir. Telefonlar bunun içindir. Birbirlerinden aranan ve beklenen kişi olduklarından emin oluyorlar. Otobüste yanındaki koltuğun altı filelidir. Biletin, laminasyon kaplama yeni kimliğin ve emanetin gazetenin arasında, gerisi kumaşçıda. Adam kalkacak gibi olduğunda Adana sonrası hakkında bir malumat var mıdır diye soruyor. Adam omuzlarını silkerek aktarmalar böyledir. İstikamet bildirmeyen emirle yola çıkılır. Vardığında öğrenirsin nasılsa. Hadi selametle diyerek vedalaşıp ayağa kalkıyor. Aynı kayıtsız hareketlerle sağa sola bakınarak ağır ve telaşsız adımlarla uzaklaşıyor oradan. Tahta sıranın üstüne bıraktığı katlanmış gazetenin ilk sayfasının üstünde logonun hemen altında Türkiye Türklerindir yazıyor. Bilet ve emanet işi tamam da adamın ağzından gerisi kumaşçıda sözünü duymak birden aklını karıncalandırıyor. Normal durumda çekirdekçinin bildiği kumaşçıyı bilmemesi gerekirken bu adam nereden biliyor? Ortada kendisinin bilmediği şeyler dönüyor olmalı. Cevabı etrafta saklıymış gibi kaşlarının altından pür dikkat kesilmiş bakışlarla sağını solunu şöyle bir tarıyor. Üst üste gelen tuhaflıklar aklını bulandırıyor. Sabah Tilki Agit neden otele gelmedi? Bu adam devlettense kumaşçıyı nereden biliyor? Birdenbire açıklaması yapılmamış şeylerin ortasında kaybolmuş hissediyor kendini. Derin bir nefes alıp kendine sakin olmayı telkin ediyor diyor. Kitabın kırk üçüncü sayfasından başlayıp okuduğumuz Murathan Mungan'ın dokuz yüz doksan beş kilometre isimli kitabında.
Kitabın yazarı Hande Akbulut. Kitabın ismi Yüzleşme. Kitap Klaros Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın tanıtım yazısı. Şimdi ben burada seninleyim. Bu bir tesadüf değil. Kalabalıkta yalnız hissediyorsan, etrafına içinde derin acılar, kalp kırıklığıyla gülebiliyorsan, yapacak birçok işin varken hayatı ve kendini erteliyorsan sen de bu kitabın kahramanlarından birisin demektir. Bu kitap birçok insanın hayat hikayesinden ilham alınarak yazılmıştır. Okuduğun sayfalar senin duygu durumuna, algına ve yaşanmışlıklarına göre şekil değiştirecektir. Benim hikayem senin bir yerde deneyimlediğin veya rastladığın bir duygu. Acaba sen hangi yazının satırında kendine rastlayacaksın? Bunu benim gibi sen de merak ediyorsan sana bir öneri. Kahven duble olsun. Kitabın yazarı Doçent Doktor Elnur Ağayev. Kitabın ismi Lefke'den Mektuplar bir. Kitabın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. Yazıldıkları konulara ve mekanlara dayanarak bu mektuplara başlıklar da verilmiştir. Sokak mektupları, kent mektupları, Kıbrıs mektupları ve bunun gibi. Kamuoyuna açık iletişim vasıtalarında paylaşılan bu mektuplarda yazarı rahat bırakmayan duygu, düşünceler, hisler, sorunlu görülen konular, düşün olayları dile getirilmektedir. Yaşamı anlayalı yazıya ve mektuba meraklıyım. Posta yoluyla yüzlerce mektup yazdım, gönderdim, heyecanla cevaplarını bekledim. Şimdi artık mektup göndermek için klasik anlamda postayı terk etmiş ve teknolojinin bize sunduğu nimetlerden faydalanıyorum. Bir süredir akademik yaşam içinde nefes almak ve duygu, düşünce, sorunlu gördüğüm konular, düşün olaylarını paylaşmak için yöntem ve merci arıyordum. Lefke'de Mektuplar başlığı altında yazılar yazmak bu arayışın sonucu oldu. sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinden itibaren elnur agayev nokta com sayfamda bu başlık altında o gün kafamı kurcalayan konuları yazarak paylaştım. Daha ilk paylaşımdan itibaren değerli İsmail Bozkurt hocamın "Elnur hocam galiba yeni kitap geliyor" demesi beni daha bir heveslendirdi ve heyecanlandırdı. O gün bugündür bu mektuplara devam ediyorum. Okuyuculardan gördüğüm ilgi çok memnun ediyor.
Bir diğer kitabımız ise Vamık Volkan'a ait olan İç Dünyamıza Bakış. Lefkoşa'da dünyaya gelen Vamık Volkan, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra psikiyatri uzmanlık eğitimini Amerika Birleşik Devletleri'nde tamamlamıştır. Washington Psikanaliz Enstitüsü'nde onursal eğitim ve süpervizyon analisti ve otuz sekiz yıl hizmet verdiği Virginia Üniversitesi'nde onursal psikiyatri profesörüdür. Uluslararası Diyalog İnisiyatifi kurucusu ve onursal başkanıdır. Virginia Üniversitesi Blue Ridge Hastanesi'nde on sekiz yıl boyunca medikal direktörlük yapmış, aynı zamanda bin dokuz yüz seksen yedide Zihin ve İnsan Etkileşimi Çalışmaları Merkezi'ni kurmuştur. Bu merkez etnik gerilim, ırkçılık, büyük grup kimliği, terörizm, toplumsal travma, göç, yas, kuşaklar arası geçişler, lider-takipçi ilişkileri ve ulusal ve uluslararası çatışmaların diğer birçok alanında kuramsal ve pratik bilgiler ortaya koymuştur. Vamık Volkan, emekliliğinin ardından davet edildiği Stockbridge, Massachusetts'teki Austin Riggs Merkezi'nin Erikson Enstitüsü'nde on yıl süreyle Erik Erikson kıdemli bilim insanı olarak görev yapmıştır. Viyana'daki Freud Vakfı Yönetim Kurulu üyeliği ve diğer birçok dernekteki hizmetlerinin yanı sıra Türk-Amerikan Nöropsikiyatri Derneği, Uluslararası Politik Psikoloji Derneği, Virginia Psikanaliz Derneği ve Amerikan Psikanalistler Derneği'nin başkanlığını üstlenmiştir. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. İçine doğduğumuz dünya, yaşayacağımız çevrenin koşulları, ebeveynlerimizin geçmiş deneyimleri ve bizi büyütürken içinde bulundukları ruh hali, nasıl bir insan olacağımızı ve nasıl hayatlar yaşayacağımızı ne kadar belirleyebilir? Bu kitapta bu soruya cevap bulabileceğiniz beş vaka öyküsü yer alıyor. İnsan olma serüvenimizin ve iç dünyamızdaki farklılıkların nelerden nasıl etkilenebildiğini, farklı karakterlerin yaşam öyküleri ve gerçek psikanaliz seanslarından aktarılan bilgilerle anlamaya çalışmak zihnimizde yeni kavrayışlara ve yeni sorulara ortam hazırlayacak. Dışsal ve içsel olayların nasıl iç içe geçtiğini anlatan öyküler hem mesleğinin başındaki psikoterapistleri hem de insan psikolojisini anlamak isteyen tüm okurlar için yol gösterici olacak.
Bu kitabı okuduktan sonra kendinize ve hayatınızdaki önemli ötekilere farklı gözle bakacaksınız diyor kitabın arka kapak yazısında. Kitabın doksan yedinci sayfasında yer alan Cam Fanustaki Papatya başlıklı yazıdan bir alıntı yapıyoruz. Bir yaz günü Glover isminde bir hastayı tedavi etmekte olan kıdemli bir meslektaşımdan telefon geldi. Geçmişte bana hocalık da yapmış olan meslektaşım, Glover'ın bir tatil beldesinde karısı Jennifer'ı özellikle sahilde bikinisiyle dolaşırken ona bakan başka erkeklerden kıskanınca öldürmeye çalıştığını anlattı. Sahilin ıssız bir köşesinde birlikte yüzdükten sonra karısının başını onu korkudan dehşete düşürecek bir süre boyunca suyun altına bastırmıştı. Son anda onu öldürmeye çalışmayı bırakmıştı. Eski hocam bana Jennifer'ı tedaviye başlayıp başlayamayacağımı sordu. Onu görmeyi kabul ettim. Glover'ın paranoid bozukluğa sahip olduğu biliniyordu ve eski hocamla yıllardır psikanalitik terapi görüyordu. Bu genç adamla karşılaşmamış olmama rağmen hocam geçmişteki bazı mesleki toplantılarda bir takım psikodinamik süreçleri anlatmak üzere hastasından bahsettiği için onun hakkında bir şeyler biliyordu. Benden Jennifer'ı görmemi istemesinden iki yıl kadar önce benimle Glover hakkında fikir alışverişinde bulunmak istemişti. Bunun için onunla buluştuğumda kaygılı olduğunu hissetmiştim. Glover'ın yakın zamanda pilot lisansı aldığını ve küçük bir uçakla yaşadığımız Charlottesville, Virginia'nın üzerinden alçak uçuşlar yaptığını söylemişti. Sohbetimiz sırasında birçok kez ofislerimizin bulunduğu üniversite hastanesinin üzerinde dönen bir uçak gördüğümü hatırladım. Artık uçağın pilotunun Glover olduğunu biliyordum. Meslektaşım Glover'ın niyetinin uçağını benim ofisime çok da uzak olmayan ofisinin üzerine düşürmek ve onu öldürmek olduğunu söyledi. Glover'ın gerçekte ona sadistçe davranmış olan çocukluğundaki babayı öldürmek istediğini biliyordu. Fakat hastanın içinde bulunduğu paranoid pozisyon sebebiyle bu tehdidini gerçekleştirebileceğini düşünüyordu. Öte yandan eğer polis ya da havacılık otoritelerini arayacak olursa bu durum hastasıyla olan terapötik ilişkisine zarar verecekti. Bu konuşma birinin uçağını bir binaya çarptırarak kendisini ve başkalarını öldürmesi fikrinin abartılı görüneceği zamanlarda, yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki benzer şekilde gerçekleşen on bir Eylül iki bin bir terörist saldırılarından onlarca yıl önce yapılmıştı. Ancak ortada gerçek bir tehlike varmış gibi görünüyordu. Korkarım ki kıdemli meslektaşıma çok da yardımcı olmamıştım.
Sonunda meslektaşım polisi ve havacılık otoritelerini aramamaya, terapötik pozisyonda kalmaya, hastasının sözlü olarak ifade ettiği niyetini merak etmeye ve bu semptomunun analistinin ofisi üzerinde onu öldürmek için uçakla daireler çizmek, üstesinden gelebilmesi için hastasına destek olmaya karar verdi. Meslektaşımın bu krizin üstesinden gelmekte başarılı olduğunu biliyorum. Birkaç hafta sonra artık üniversite hastanesinin üzerinde dönen bir uçak olmadığını fark ettim ve benim anksiyetem de ortadan kalkmış oldu. Eski hocamla yaptığım görüşmede Jennifer'ın evlenmeden önce eşi olacak kişinin bir psikanalistle görüştüğünden ve içinde bulunduğu paranoid durumdan haberdar olduğunu öğrenmiştim. Bunun üzerine Glover'ın psikanalistiyle bir görüşme yapmıştım. Anladığıma göre meslektaşım Jennifer'la tanıştığında ona Glover'la evlilik yürütmenin kolay olmayacağını ima etmişti. Buna karşın Jennifer sanki bu uyarı bir kulağından girip öbüründen çıkmış gibi davranmıştı. O günlerde gelin de damat da yirmili yaşların ortalarındaydı. Bundan iki yıl sonra Glover eşini öldürmeye çalıştı ve meslektaşım benden Jennifer'ı görmemi istedi. Jennifer beni arayıp bir randevu aldı. Eşinin kendisini öldürme teşebbüsünden dört gün sonra ofisindeydi ve az sonra bir magazin dergisi için fotoğrafı çekilecek bir model gibi giyinmişti. Çok güzel bir kadındı. Şaşırmıştım çünkü akut stres tepkisi yaşamakta olan bir kadın görmeyi bekliyordum. Herhangi bir duygusal tepki görmeksizin Jennifer sahildeki olayın kendisini dehşete düşürdüğünü ancak bunun çok kısa sürdüğünü söyledi. Kocasını terk etmeyi ya da polisi aramayı düşünmemişti. Yaşananların ve gelecekte olabileceklerin farkında değil gibiydi. Eşinin psikanalisti onu arayıp benimle görüşmesini ve yaşanan olayı ve kendisinin bu duruma verdiği tepkileri anlatmasını istemişti. İlk görüşmemizde cinayet girişiminin üzerinde durmak yerine neden çocuk sahibi olmak istemediğini anlamak istedim. Ara sıra diğer evli genç kadınların çocuk sahibi olmakla ilgili konuştuklarına ya da çocuklarıyla birlikte olmaktan keyif aldıklarına şahit olmuştu. Jennifer neden benzer bir arzu duymadığını ve arkadaşlarının çocuklarını görünce neden heyecanlanmadığını anlamak istiyordu. Kendisiyle ilgili yolunda gitmeyen bir şeyler olup olmadığını merak ediyordu. Söylediğine göre psikanalize gelmesinin asıl nedeni buydu diyor kitabın doksan yedinci sayfasından başlayıp okuduğumuz Vamık Volkan'ın İç Dünyamıza Bakış isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.